Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs>
<chuckles>
Bugün
Yanımda bize katıl butonundan katılan arkadaşlarımız var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Sizler de bizlerle oynamak istiyorsanız kanallarımızda bulunan katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Bugün ne olmuş herkes ya böyle simsiyah?
Evet Ece, söyle bakalım bugünün videosu, özel videosu ne?
Bugün Wednesday oluyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün yeni güncellemeyle gelen ücretsiz Wednesday'leri giyip Wednesday olmayı göstereceğiz size.
Evet. Bu arada şu zıplayan Yusuf mu?
<laughs> Hadi göster bakalım. Yusuf hangisi
Yusuf?
<laughs>
sensin?
Yusuf hangisi sensin?
<chuckles>
Bakın bakın, atın oradaki benim. Atın oradaki benim.
Pembe
Ece.
<laughs>
dudaklı mı?
<laughs> Pembe dudaklı Yusuf.
<laughs> Abim zaten yüzünden anlıyorum.
Ya.
Burada Nisa var.
Evet.
Bakayım.
Ben de hiç suratıma falan ruj sürmem.
Şevval var. Bir sürü çocuk var.
Evet, herkes Wednesday olmuş.
Ücretsiz Wednesday mi olacağız şimdi Aleyna?
Evet, ücretsiz Wednesday. Hadi göster bakalım Ece, ücretsiz Wednesday nasıl oluyormuş?
Tamam.
Ben de seninle beraber olacağım. Ben olmadım, bekledim.
Gel o zaman gel. Şöyle öne çıkalım bir.
Hadi bakalım.
Öncelikle şeyi açıyoruz. Önce kıyafetini mi giyelim yoksa aksesuarlarını mı yapalım?
Önce arkadaşlara kıyafeti giymeyi gösterelim bence.
Tamam. Şurada gördüğünüz gibi böyle boyu küçültme ve büyütme var. Oradan yani biz shirt ID ve pants ID'den yapacağız. Aleyna söylüyorum shirt ID'yi.
Öyle daha güzel oluyor. Tamam, yazıyorum.
116.
Evet, yazdım.
Boşluk yok, tamam mı?
Evet.
Tamam.
56 209 ve 454.
Tamam. Evet. 454. Boşluk olmadan 116, 56, 209, 454 yazdım.
Bakalım. Evet bak.
Giyiyorum.
Evet bak.
Evet, oldu. Ece yavaş yavaş bir daha tekrarla istersen, anlamayan arkadaşlar olabilir.
Evet. 116, 56, 209, 454.
Evet, bunu shirt ID'ye yazdık ve Enter deyince hemen geldi.
Evet.
Aleyna bu arada
Şimdi pants ID'yi yapıyoruz.
Efendim Ece? Ay Efe, pardon.
Efe. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Aleyna'nın altı bence üste yakışmış. Değiştirmesine gerek yok gibi geldi bana.
Aa, <laughs>
<chuckles>
Evet.
neyse ben yine de Wednesday altını giyeyim. Söyle bakalım Ece.
Sıradaki 116,
116,
56,
56,
791
evet.
ve 298.
Evet.
Bakayım.
Şimdi tekrar ediyorum Ece, doğru mu yazmışım?
Evet.
116, 56, 791, 298. Basıyorum Enter'a.
Bas.
Evet.
Tata.
Benim pantolonum da oldu. Aynen. Wednesday oldum.
Evet, şu anda Wednesday olduk. Fakat ne eksik Aleyna? Wednesday'in saçları hangi renk ve ne?
Siyah renk ve örgülü. Şimdi onu mu bulacağız?
Evet. Şimdi hemen saçlara gelelim.
Benim saçıma bakarsanız anlarsınız zaten.
Evet. Ece bu da ücretsiz değil mi?
Hemen. Evet, bu da ücretsiz. Premiumlu da değil. Şöyle aşağı iniyoruz. Siyahlıların en sonunda gördüğünüz gibi şöyle örgülü bir saç var. Onu alıyoruz. Tatam. Normalde Wednesday'in saçları önde ama şu anda burada önde saç olmadığı için arkada örgü var. Bence o da çok güzel. Aleyna'ya da çok yakıştı ya.
Evet, bence bu da olur.
Aleyna şirin oldu.
<laughs> Evet, peki yüzümüzü değiştirecek miyiz? Wednesday suratı var mı?
Wednesday suratı aslında bazı arkadaşlarımız böyle sinirli bir surat yapmış. O Wednesday'e benzemiş. Onu da gösterelim.
Tamam, gösterelim
Aşağıda
En güzel iki benimki olmuş.
bence. Bakalım bir.
<laughs>
Dur, Yusuf'unkine bakalım.
şöyle bir yüz var arkadaşlar. Bunu seçmiş arkadaşlarımız.
Ece kamera... Heh, evet Ece. Tam o. Bence de o olacak. Ben de onu
Bu arada bir
Evet.
seçeceğim.
saniye, hangisi Ece?
Bunun adı,
Heh.
Hangisi Ece? Bir saniye.
Bak şu ben buyum. Üstüme adımı yazayım siyah. Ece.
Oo, herkes birbirine çok benziyor ha. Bir
Evet,
Evet ya, <laughs>
dakika.
şimdi siyah yapalım.
bence de.
bunlardan hangisi sizsiniz ya?
Bir dakika.
<laughs> Suat'a bakın, Suat'a.
Ece, sırasını söylesene bana Ece.
<laughs>
Bu surat hangi şeyde sırada?
Bu surat.
1, 2, 3.
Şimdi Aleyna ortada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet. Heh.
Ha, buldun mu?
Yok, bulamadım. Yanlışını bulmuşum.
Ha, Aleyna en aşağılarda kilitlilerin birazcık üstünde. Bakın kilitlilerin 2-3 tane üstünde.
Tamam, öyle zaman bulurum. Tamam, öyle kolay bulurum.
Fakat arkadaşlar şimdi en önemli şeyi unuttuk.
Allah'ım. Polis evinin çatısında at var.
Ne?
Oo.
Polis evinin çatısında at var. Kedi at sürüyor.
<laughs> Gördüm.
<laughs>
Evet, şimdi Aleyna.
O kadar çok, o kadar çok bakın, o kadar çok birbirimize benziyoruz ki ben kendimin kim olduğunu unuttum.
Benim
<laughs>
Ben de aynı.
şu kendi suratımı kapatmam lazım. Heh, oldum.
Heh.
Ay çok güzel Wednesday oldum ya.
Evet Aleyna.
Aslında ben şey yapacağım.
Şimdi çok önemli bir şey göstereceğim.
Aleyna sen hangisisin?
Bak şimdi zıplıyorum. Zıpladım. Hop, gördün mü?
Aa, harbiden ha.
Ben üstüme Ece yazdım ki benim olduğumu bilsin arkadaşlar.
Aa, bir dakika ben de yazayım Ece. Ece dur, ben de karışmayayım. Ben de yazacağım.
Hı.
Bir dakika.
Şimdi Aleyna en önemli şeyi unuttuk. Onu da
Evet, neymiş o?
Neyin arabası?
göstereceğim. Gel birazcık öne. Hı.
Tamam, bir dakika. Adımı yazıyorum Ecoş. Bir saniye.
Şimdi aksesuarlara geliyorsun. Hı. Gel Aleyna önüme.
Tamam, geldim.
Hı?
Ya balta niye vuruyorsunuz bana? Heh.
Hı, geldim şöyle.
Şimdi petlere geliyorsun. En aşağıda ne vardı?
Aa, Wednesday eli var.
Evet. Gördüğünüz gibi şu anda tam Wednesday olduk. Ama bir şey diyeceğim ya. Bütün arkadaşlar Wednesday olmuş ama burada duran kedi olmamış.
Bir şey eksik mi? Evet, burada Wednesday olmamış.
Ona iyi bir ders vermek lazım Aleyna.
<laughs> Tamam Ece.
Allah!
Uhu.
Hemen alıyorum.
Nerede o kedi? Nerede o kedi?
Aa, kedi de balta çekti. Kedi de balta.
Kedi de balta çekti.
<laughs>
Kediyi yakalayın. Kediyi yakalayın.
Gel buraya.
Yakalayın kedi.
Gel buraya. At çıkardı. Gel buraya.
Nerede? Kedi nerede? Heh.
O zaman ben de hızlı koşarım.
Ece Premium yeni güncellemede atlarımız 50 ile gidebiliyordu. Onu atla
Evet, şimdi hemen
Aa evet.
kovalayacağım.
at çıkarttım.
Oo, nereden atladı? Nereye atlıyor bu kedicik? Gel buraya, gel gel.
Kedi!
Kedi şeyin içine girdi. Polis merkezinin içinde.
Yakalayın kediyi.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Gel buraya kedi. Sen de Wednesday olacaksın. Wednesday, Wednesday.
Hop.
Aslında ben o pembe saçlarımla şeye çok benziyordum ya.
Wow.
Keşke ben şey olsaydım.
Ne?
Arkadaşı var ya Wednesday'in.
Enid mi?
Evet, Enid. Öyle bir şeydi adı. Enid.
Enid miydi? Enid miydi? Şu Recep İvedik'in arabasındaki kim acaba?
Kesin Yusuf'tur o.
Tahmin ediyorum. Evet, kesin Yusuf.
<laughs> Wednesday kasabası gibi oldu burası ya.
<laughs> Evet.
Baksana Ece.
Bir şey diyeceğim. Siz
Aa, kedi! Nereye gidiyorsun?
Wednesday'in böyle arkadaşınla falan bahsediyorsunuz ama o kim ki? Ben onu hiç görmedim.
Wednesday'in o da arkadaşı galiba.
Wednesday'in pembe saçlı bir arkadaşı var. Evet.
Ben Wednesday'i bile görmedim.
Kankası.
Sadece Roblox'taki halini gördüm.
<laughs> Gerçek Wednesday'i hiç görmedin mi?
<laughs> Hiç görmedim.
Ben de izlemedim ama şeyde gördüm yani. Hani böyle dans dans diye bir şarkısı var ya.
Evet, orada gördüm ben de. Bak kedicik, ben de iniyorum.
Evet.
1 vs 1 yapıyoruz. Hatta 100 vs 1.
Aa!
Dövemedik ya şu kediciyi. Yusuf neredesin Yusuf? Herkes Wednesday olunca seni bulamıyorum. Kafana adını yaz.
Aa, bak bak. Arabasında
Hmm.
Buradayım.
turluyor.
Hı.
Bir dakika yazayım hemen.
Bakayım.
Ya bu araba kimin ya?
Hemen.
Çek şunu, şu arabayı.
Ya Yusuf'un dudakları çok komik değil mi ya?
Ya bu önümdeki araba kimin?
Bağırma lan beni.
Run yazıyor.
Ya
<laughs> Koş yazıyor.
bu araba kimin ya?
Kaç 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 bakalım. Hadi kovalayın şunu.
Run de ne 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 kaçıyor şu anda.
Ha? Araba yok oldu.
Huu. Hemen şurayı kapatalım. Kedi nereye?
Huu!
Mezarlığa kaçtı.
Mezarlık geliyoruz, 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 geliyoruz.
Şuranın içine girdi.
Ben de geleceğim, durun.
Aa! Geldim, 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 geldim.
Ece.
Efendim Aleyna.
Şöyle herkesi bir yan yana koyalım da bir yan yana bakalım herkes nasıl Wednesday olmuş.
Tamam. Herkes nasıl Wednesday olmuş? Gelin bakalım yanıma.
Efe çete yaz bakalım, herkes Ece'nin yanına geçsin. Oy. Bir de aydınlık bir yere gidelim. Burası çok karanlık.
Oo!
Heh.
Hı. Wednesday zaten karanlığı seviyor.
Döner bıçaklarıyla mı kovalıyoruz?
Evet, Wednesday siyah.
Bu ne?
Hadi şimdi yanıma gelin. Ben şu el, yani el birazcık şey duruyor. Tam omzumuzda dursun. Aleyna'nın omzunda duruyor aslında. Benim yürümemden kaynaklı galiba.
Aa evet, yandırıyorsun ya birazcık böyle. Şey nerede? Şu kim?
Hı hı.
Herkes o şeyi almamış, eli almamışlar bak.
Bak
Yusuf sen aldın
Eli mi?
bazıları ele almamış petteki ele.
mı? Petlerde, tamam mı? Yeni gelen petler var ya, kedicikler falan.
Hı hı.
Onun en sonunda el var.
Ben de bakayım.
Erkekler bile bizim için şu anda Wednesday oldu.
Evet. Evet. Wednesday'in eli olmadan Wednesday olmaz. Herkes el alsın petlerden.
Evet.
Dur ben yazayım.
Bir şey diyeceğim.
Wednesday'in
Aa ben.
Hı, alabilir.
Wednesday'in gerçekte de mi şeyi var?
Bakın benimki olmuş mu?
Baksana Efe ile Yusuf'a bak bakayım.
bakayım.
Ben geldim, geldim, geldim.
Şu anda gördüğünüz gibi Yusuf şuraya geçer misin? Seni şöyle bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pembe dudaklı.
Pembe gözlü.
Bir dakika bakacağım. Herkes nasıl olmuş Ece? Herkes aynı değil. Yusuf'un Wednesday'i güzel olmuş bence. Bakayım bir.
Evet, dudakları falan şey. Bence bizim taktığımız izi taksan daha güzel olabilirdi.
Beni de gösterebilir.
Aa bence güzel olmuş.
<laughs>
Güzel olduğunu düşünüyorum.
Bir de Efe'nin de suratsız olması lazım.
Abim.
Efe kendi suratı olduğu için çok şirin Wednesday olmuş.
Evet abi senin de.
Zomey suratlı olun. Zomey suratlı olun.
Yok yok. <laughs> Ben olmam Zomey.
<laughs> O Şevval de şirin olmuş ya. Baksana Şevval'in de gözleri çok güzel yani
Bakayım.
Ben nasıl
mavi mavi.
Hangisi Şevval ya?
olmuşum?
Burada. Burada yok. Tamam.
Evet bu çocuğun ismine Deno Çarşamba yazmış.
Ben nasıl olmuşum? Ece?
Efendim Aleyna?
Ece ben nasıl olmuşum Ece?
Abi neredesin?
Bugün de herkes herkesin adını karıştırıyor ya.
<laughs>
Evet.
Evet bakayım. Güzel olmuşsun abi ama yüzünü bence sinirli bir
Oo. Eh,
He.
şey yap.
Tamam ben o zaman
Yusuf kaç numaralı dans yapıyorsun?
He?
Kaç numaralı dansı yapıyorsun şu an?
6.
Tamam, herkes 6 numaralı dansı yapsın. Wednesday'in şarkısını şey yaparız. Nedir onun adı yaparız. Olur mu?
Tamam.
bir şey diyeceğim.
<laughs> Olur.
Bu yüz oldu mu ya?
Yalnız
Heh.
Suat kediyi kovalıyor.
<laughs> Suat kediye gıcık oldu.
Bu yüz oldu mu? Aha kedi katletti.
<laughs> Kedi Suat'ı katletti.
Aa! <laughs> Aa beni de katledecek. Aa!
Ha, dikkat edin.
Olamaz.
Nerede bu 6 numaralı dansı yapalım biz de?
Aleyna 6 numaralı dans.
Heh. Buldum.
Ha tamam ben de sana tam gösteriyordum. Bir şey diyeceğim. Niye Yusuf'un?
Ama çok bitişiksiniz. Şöyle düzgünce bir yapalım mı?
Yusuf size.
Sıralı durun.
Evet.
Gelin. Herkes sıralı dursun. Ece kamerayla şöyle güzelce çek, tamam mı?
Tamam herkesi çekeceğim hadi.
Dans altı.
Aha hala kovalıyorlar.
Abi, abi bu sen misin? <laughs>
Evet bu benim.
Abi yüzün de senin. <laughs> Abi bir dur da göstereyim.
Tamam.
He?
Yusuf abimin yüzüne bak.
Ne oldu ya? Herkes birbirini kovalıyor.
Evet, evet.
Benim yüzüm nasıl olmuş?
Evet. Azıcık sesimizi kısalım.
Hehe.
Hı,
Evet, ben de kıstım biraz.
Bu da bayağı iyi bir yüzmüş. Bu ne ya?
Hı.
tamamdır. Hadi gelin bakayım yanıma. Ha, bu arada bazıları farklı dans yapıyor. Onların da dansı çok güzel. Oo, mesela bu kız dans. Ve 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 ve. Kedicik hala kaçıyor ya.
En iyi yüz bu.
Bak bak. Abi bakayım en iyi yüz.
<laughs>
Abi bu sen misin? <laughs> Abi o yüz ne?
Evet.
Hadi gelin o zaman.
<laughs>
Tamam.
Dans yapalım.
Bakayım Efe. Efe bakayım.
Efe ben de merak ettim.
Bakın.
Bulamıyorum. <laughs> Çok güzel, evet gördüm.
Bence de çok güzel. Bakayım bende nasıl yüzler var.
Hop.
En güzel bence şu anda benim yüzüm olacak. Bakayım. Kilitlilerden bir tane seçeceğim. Of ben harika bir yüz seçtim. Kesin bu Wednesday yüzü. Aleyna.
Bakacağım bir dakika. Benim kilitli yüzlerim de açık. Neredesin?
Bana
Çok güzel olmamış.
He.
baksanıza bir. Bana baksanıza bir.
Neredesin Yusuf?
Hemen bak beni fark edeceksin bak. Farklı. Aranızda bir tek farklı kişi benim.
Evet.
Fark edemiyorum, adın yazmıyor.
Hop.
<laughs> Evet şimdi hayır Aleyna bak. Bir fark hissettin mi? İki kişide fark var.
Ay kedi. Tamam bak Yusuf'un tepesinde kedicik var. Başka?
Başka bir tane daha fark var.
<laughs>
Göremiyorum. O herkes aha. Senin de gözlerin şey gibi böyle beyaz beyaz böyle dönen bir şey yapmışsın.
<laughs> Evet. Bak Yusuf'un yazısı beyaz, Yiğit'in yazısı kırmızı, diğer herkesin siyah.
Evet.
Aa, bir dakika ben onu kaçırmışım. Dur ben de siyah yapayım.
Hadi ben altıma da Wednesday yazacağım.
<laughs> Üstteki o. Ha, ben de yazacağım dur.
Hadi.
Aleyna Wednesday.
Woo.
Tamam.
Woo.
Efe beni de al.
Yaptın mı? Siyah yaptın mı?
Efe sıra beni de al.
Yaptım yaptım.
Tamam tamam, neredesin Yusuf?
<laughs> Abi tırın kafası nerede?
Bak koşuyorum. Koşuyorum.
Ay tırın gövdesi nerede?
Tamam. Uçur bizi.
Herkes
Ha, ben geleceğim bir dakika.
Woohoo.
atlamak için. Dur ben de araba çıkartacağım ama siyah bir araba olacak. Hemen şuradan arabamızı çıkartalım.
Buraya hepiniz sığabiliyor musunuz?
Ay keşke inet olsaydım ben ya.
Boş ver Aleyna. Wednesday bu. Hemen şuradan şöyle.
Wednesday'in rengi bence şu gri.
Hayır tam siyah. Wednesday siyah seviyor.
Siyah mı seviyor? Aa, ben siyah sevmem. Benim en sevdiğim renk ne biliyor musunuz?
Neymiş?
Ney?
Tabii ki de pembe.
<laughs>
Aa!
Abim galiba Enid olmak istiyor.
Hayır
Benim saçımı ona
Benim en
hayır hayır.
vereyim.
sevdiğim renk siyah. Benim en sevdiğim renk siyah.
Oo, tam Wednesday oldun sen o zaman.
Oo, gidiyoruz.
Evet.
Ece.
Arkada arkadaşlar kaldı mı bu arada? Onlar da <laughs> minibüsle geliyor.
Bu arada Ece sen önümüzdeki limuzin misin?
Evet Ece sen.
Hayır, limuzin ben değilim.
Evet. Kocaman bir
Şoför,
Ha, sen hangi?
şey işte.
müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde.
İnebilirsin Yusuf. Nerede bir yerde inmek istiyorsun? Şu an burası müsait değil ama.
Tamam.
Ece sen mi sürüyorsun bu arabayı?
Müsait bir otobüs durağında inmek istiyorum.
Hayır.
He tamam. Ama yalnız
Ben başka bir şey. Arkadaşlar. Ay! Kamp alanına düştük.
bir şey söylemek istiyorum. Tırlar otobüs durağında duramaz.
Ha, Ece merkeze git.
Yani aha böyle.
Bağırma lan milletin içinde.
Aha.
Oo!
Ha, gördün mü?
Abo!
<laughs> Oo araba.
Hop.
Aa benim arabam,
Ay!
Nereye gittin Ece?
benim arabam, benim arabam.
Ben havuzdayım. Havuza bir araba gitti.
Gördüm.
<laughs> Limuzini sen mi sürüyorsun
Şimdi.
Havuzun oraya gelin, havuzun oraya gelin.
Aleyna?
Aa lan arabamı çaldılar.
Efendim Ece?
Limuzini sen mi sürüyorsun?
Hayır. Ben atladım zaten şeyden.
Yalnız bir tane mavi araba vardı. Mavi arabaya bir vurdum takla attı.
<laughs> Neredesiniz siz?
Aa ne oldu?
Merkezde misiniz?
Ben merkeze geldim. Ece, şeyleri tekrar etmen gerekiyor ama. Yani bu shirt ID'nin şeylerini falan nasıl yapacaklarını söyle ki unutmasınlar.
Edeceğim.
Shirt ID yapacaklar, pant ID yapacaklar, saç yapacaklar.
Evet.
Zaten Ece orayı açtığında gözükmüştür büyük ihtimalle.
Hepsi gözükmüştür, evet.
Evet, gördüğünüz gibi kodlar bunlar. 116, 56, 209, 454. Diğer kodu ise 116, 56, 791, 298. Bunları yazarsanız Wednesday'in tişörtlerini alabilirsiniz. Ve şimdi geldik saça. Saç böyle siyah şeylerde, altlarda bulabilirsiniz. Böyle bir deseni var. Yüz zaten kolay. Yüz böyle altlarda ama Aleyna bulamadı gene.
Evet.
<laughs>
Ben buldum.
Evet.
Normal başka siyah kıyafetlerde de normal kıyafet var değil mi? Wednesday'in kıyafetine benzeyen.
Evet, başka kıyafetler de var. Siz isterseniz buradan başka kıyafetler de alabilirsiniz. Bakayım. Bak mesela şu, bu da Wednesday kıyafetine benziyor. Ve en güzeli,
Heh, shirt ID yapamayanlar onu yaparlar.
evet, en iyisi petler de aşağıda.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu bak mı? Yani oyundaki bütün her şeyleri alabiliyor muyuz böyle?
Evet, evet.
Evet.
He, Ece onu da söyle. Pahalı böyle paralı şeyleri de.
Arkadaşlar, galiba Brookhaven'ın çalışanları bunu yanlışlıkla yapmış. Ama bence çok iyi olmuş. Paralı olan tişörtlerin ID'sini kopyalayıp buraya yapıştırırsanız o oluyor. Şu anda bu Wednesday 5 Robux falan ve biz bunu bedavaya giyiyoruz.
Çok güzel değil mi?
Evet. Ama
O zaman şey yapalım. Bir bölümde de en pahalıları giyelim. 9 milyon 999 falan olanlar var ya.
evet ya, bir tane tişört var 9 milyon 999 Robux.
Tamam, onları giyelim başka bir bölümde de.
Acaba olur mu onlar?
Tamam.
Tek farkı bunları sadece Brookhaven'da yapabiliyorsunuz. Başka oyunlarda yapamıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Evet, sadece Brookhaven'da bak var.
Bunu da buradan söyleyelim.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda abim, Aleyna, Yusuf ve arkadaşlarımızla beraber Wednesday olduk. Ya, gördüğünüz gibi ben bir öne geçebilir miyim abi?
<chuckles>
Oo, gerçekten sinirli bir Wednesday oldum ben. Bazı
Ben de öyle.
<laughs>
arkadaşlarımız tatlı Wednesday oldu. Bence çok iyi. Siz de videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Ben şöyle düzgün durayım. Sizler de
Öyle yapın. Benim gibi yapın. Herkes benim gibi yapsın. Timsah yürüyüşü bunun adı.
Like tuşunu patlatsın.
Nerede
Bunun adı
evet, like tuşunu
nerede?
timsah yürüyüşü.
patlatın. Sizler de bizlerle oyun oynamak istiyorsanız kanallarımızda bulunan katıl butonuna tıklayarak bizlerle oynayabilirsiniz. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Ya ama
Ece,
gözüme şey kaçtı. Lütfen Ahmet yapma, gözüme kaçtı. Ay ay. <laughs>
timsah yürüyüşü yapsın. Herkes timsah yürüyüşü yapsın.
Timsah yürüyüşüme
Tamam. Ay ben Agoni yaptım ya. Onun şeyi neydi? Adı neydi?
sürüngen.
Heh, tamam.
Heh, tamam. Bir tane arkadaş nasıl hızlı gidebiliyor öyle? Yusuf sen misin o? Nasıl hızlı gidiyorsunuz?
Ben mi?
Benim ismim Yusuf, soy ismim Hızlı.
Evet.
Ona göre. Benim ismim Yusuf, soy ismim Hızlı.
Çünkü biz
O zaman görüşmek
<laughs>
her gün çalışıyoruz yani.
üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.
Bay bay.